Merhaba sevgili arkadaşlar. Yargı Akademi'nin değişim serisinde yer alan e, üç dört tane soruyu sizler için hazırladım. Ö A B T Edebiyat dalında. Çözelim o zaman. Şimdi diyor ki aşağıda verilen hangi iki aşık aynı dönemde şiir söylemiştir? Şimdi bunların şeylerini bilelim. Aynı dönem. E, Köroğlu on altıncı yüzyıl söylememiştir diyor. Karacaoğlan on yedinci yüzyıl. Zaten doğru cevap buradan çıkıyor da yine şey yapalım. Köroğlu on altıncı yüzyıl. Pir Sultan Abdal da on altıncı yüzyıl. Ee, Karacaoğlan on yedinci yüzyıl. Kayıkçı Kul Mustafa on yedinci yüzyıl. Âşık Ömer on yedinci yüzyıl. Karacaoğlan on yedinci yüzyıl. Ercişli Emrah on yedinci yüzyıl. Kayıkçı Kul Mustafa on yedinci yüzyıl. Demek ki o zaman Köroğlu ile Karacaoğlan farklı. Köroğlu on altıncı yüzyıl, Karacaoğlan on yedinci yüzyıl. Doğru cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim buraya. Ö S Y M geçmişte e, Türkçeden şeyi sormuştu. E, Taşlıcalı Yahya'nın Hamsesinde bulunan yapıtlardan birisi değildir diye. Bu sefer de biz de Nevizade Atai'yi belki sorabilir diye. E, o yüzden onu şey yaptık. Hamsesinde yer alan yapıtlardan, mesnevilerden birisi değildir diye soruyor. E, Alem Numa yani Sâkiname var. E, Ne, Nevhatül Eshar o da var. Garabius Sigar öyle bir şey hiç duymadım. Hefthan var. Hilye-üt Efkar var. Bir de Sohbetül Ebkâr var ama Garibüs Sigar diye bir yapıt yok arkadaşlar. otuz dokuzuncu soruya gelelim. Aşıklardan hangisi Katip Çelebi'nin eserlerinden birisi değildir? A. Cihannuma var. B. Tuh, Tuhfetül Kibar fi Esfar bi Bihar İl Bihar. Evet bu da var. Tak, Takvimüt Tevarih o da var. Fezleketül Tevarih o da var. Ama Hadikatül Bahriye adı üzerinde Bahır. Piri Reis'in. Piri Reis denizci. Doğru cevap E şıkkı oluyor. Bu Piri Reis'e ait. Hadikatül Bahriye önemli yapıtlarından bir tanesi. Ee, kırkıncı soruya geldik. Aşıklardan hangisi divan edebiyatı şairlerinden Nedim ile ilgili yanlış bir bilgidir? E, şöhretini Osmanlı İmparatorluğu'nun bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasındaki Lale Devri'nde kazanmıştır. Doğru. E, Nedim'in içerikte en bariz yeniliği İstanbul kentini şiirlerin bitiş kısmında kullanmıştır diyor. Bitiş kısmında değil, e, e, açılış kısmında kullanmış. Yani matla olacak. Makta yazmış, matla olacak. Açılış kısmında. Açılış kısmı yani matla olacak. Bu yanlış arkadaşlar. B olacak cevap. Mahalleşme akımının öncüsüdür. Evgi, evet, sevgi beşeri aşkı anlatır ve de gerçektir. Bazı eserlerinde aruz yerine heceyi kullanmıştır. Evet, doğru.
Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda hangisi Şeyh Galip'in eserlerinden olan Hüsnü Aşk ile ilgili yanlış bir bilgidir? Şeyh Galip bu eseri altı ayda yazmıştır. Doğru. Tasavvufi altyapısı ve sembolizmi ile genel olarak edebiyat ve spiritüalizm açısından çok önemli bir eserdir. Evet, doğrudur. Eserin kahramanları güzellik ve güzelliğe yönelişin sonucu olan aşktır. Eserin her satırında tasavvufi simgeler bulunur. Evet. Eserde mahalleşme akımının etkileri görünür. Zaten eserde tasavvufi imgeler bulunur diyor. E, sembolizm bulunur diyor. E, ta, e, falan filan. Zaten bu onun e, e, şey olmadığını zaten mazmunlarla yüklü ağır bir dili olduğunu gösteriyor. O yüzden mahalleşme akımı mümkün değil. Burada e, sekbindi akımı kullanılmıştır arkadaşlar. E, Şeyh Galip zaten e, e, mahalleşme akımını fazla kullanmıyor. Sadece bir tane heceyle yazdığı bir tane şiiri var. Onda e, mahalleşme akımını kullanıyor. Ama e, Hüsnü Aşk'ı Aruz'da yazmıştır ve e, Sekbindi akımından etkilenmiştir. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Niye, niye çalışmıyor? Biz de şöyle kapatırız tuş kilidi.